Yağız Efe neredesin?
Gidiyorum.
Geliyor musun? Ben seni bekliyorum burada. <laughs> Ay çok fena geldin Yağız Efe.
Bir dakika.
Ay.
Ben seni bekliyorum.
Tamam ben de mi? Sen mi bekleyeceksin beni? Ama ben korkuyorum.
Tamam sonra.
Ama ben geçemiyorum. Sen çok küçüksün, geçebiliyorsun her yerden.
Ben de bekliyorum.
Nasıl?
Ben geçeyim ya.
Evet sen geçebilirsin çünkü sen küçüksün.
Geçemedim.
Geçemedin mi? Atla. Sen geçersin. Sen büyüdün artık sanki. Aa yavaş. Aa Yağız Efe ne yapıyorsun öyle? <laughs> Yağız Efe. Nasıl yaptın öyle? Aa top attı bana Yağız Efe. Hadi koş, bekliyorum ben seni. Aa!
Dur, dur.
Yağız Efe o elindeki hangi renk?
Ben bir şey.
Mavi, yeşil. Aferin benim oğluma. Yeşil değil ama mavi.
Yani.
Yağız Efe bu ne renk? Yağız Efe. Bakar mısın? Bu ne renk? Bu ne renk?
Dur. Dur.
Yağız Efe al, attım bak. At onu bana. Çabuk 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 çabuk. Ama atarken renklerini söyle. Tamam mı?
Atam.
Mavi.
Bebe.
O ne?
Saya.
Hayır. O da mavi.
Bu da mavi.
Evet. O sarı.
Bu sarı.
Evet. Teşekkür ederim. Kırmızı atıyorum şimdi. Bak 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 bak. Kırmızı attım. Ay atamadım. Attım kırmızıyı. Onun adı ne? Yağız Efe. Ne? Kırmızı mı?
Kırmızı.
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 Aa, at bakalım bana.
Bu.
Hadi koş, ben seni bekliyorum burada.
Tamam.
Hadi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk hızlı. Çabuk bak bekliyorum.
Yam.
Geliyor musun?
Yam.
Acele et biraz.
Yam.
Hadi gel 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 çabuk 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 çabuk. Yağız Efe sen cüce misin? Cüce misin sen? Nasıl cüce? Nasıl cücesin sen? Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Ay kucağıma düştü Yağız Efe. Yağız Efe kucağıma düştü. Yavaş dikkat et. Tamam yeter ama. Yorulmadın mı? Oo, takla attın Yağız Efe. Evet.